Arkadaşlar bugün 16 Ekim Cuma, Bursa yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Öncelikli olarak herkesin mübarek cuması hayırlı olsun. Hayırlı cumalar dileğimizi sunalım. Ondan sonra yarış programına yavaş yavaş da olsa geçiş yapalım. Bugün 9 koşulu bir programımız var Bursa'da. Çift altılı yine akşamleyin İstanbul yarışında da 10 koşulu bir programımız var. Yine çift altılı bir program. Her iki videomuz da yayınlandı arkadaşlar. Yani ikisi de yayınlanacak şu anda çünkü daha yayınlanmadı. Programı yapıyorum. Ama ikisi de yayınlanacak ama dediğim gibi akşam yarışı sadece üyelere özel. Bunu da belirteyim. Sizler de en azından kanala katılarak katıl butonuna tıklayarak üyelik gerçekleştirebilirsiniz. Valla bir arkadaşım bir şey yazmış oraya, altılı şablon olarak verirsen birçok üye gelir diye. Ben zaten altılı şu anda şablon olarak okuyorum. Bilmiyorum farklı mı geliyor artık öbür tarafta. Ben şablon olarak okuyorum. Zaten tuttuğum safkanları aktarıyorum size. İşte sizler bilmiyorum kendi bütçenize göre ayarlamanız için en azından kısım kısım söylüyorum. Yani sizlerin için bence daha faydalı olur diye düşündüğüm için bu şekilde söylüyorum. Eğer daha başka önerileriniz varsa arkadaşlar söyleyebilirsiniz. En azından yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben de ona göre elimden geldiğince yapabildiğim kadar yapmaya çalışacağım. Bunu da belirteyim. Yani amacımız burada sizlere bir şeyler kazandırabilmek. Yani başka bir amaç yok. Ama dediğim gibi akşamki en azından güzel bir İstanbul programı var. Vallahi hiç kaçırmayın derim. En azından bir katıl butonuna tıklayarak kendinize uygun bir şıkkı da seçerek hem kanala güzel bir katkıda bulunursunuz hem de sizler de videolardan faydalanırsınız arkadaşlar. Gelelim bugünkü koşulara. 9 koşu var demiştim. Birinci koşu saat 13.30'dan itibaren birinci altılı ganyanımızın birinci ayağı başlıyor. Bir şartlı bir yarışıyla 3 yaşlı Arapların 1200 metre çim koşusunda ilk kez koşacak olan bu 9 safkan arasında bu yarış tabii her ihtimale açık bir yarış olduğu da belirteyim. Ama ben burada önceliği 3 nolu Erim'e vereceğim. Bir altın çekiç orijinli yine Kurtel Harası'ndan bir safkan. Onur Yıldız'la start alacak olan bu safkanın en azından çalışmaları biraz daha iyi geldiği için 3 nolu Erim ben ilk şanslı isim vereceğim. Ama tabii burada inanın çok ağam şahım taylar yani çalışma olarak pek görmedim. Ama farklı yarışlar sergileyebilir. Çünkü her at galop göstermez arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Hani bazen uçanı görürüz de sahada uçanı göremiyoruz bir türlü koşarken. Ama bakarsanız idmanlarda inanın çok geri giden safkanlar da ne hikmetse yarışlarda bir anda pervane gibi uçup gidiyorlar. O yüzden onlara dikkat etmekte fayda var. Tabii 3 nolu Erim bende ilk şanslı isim. Daha sonra 8 nolu Uzaya Bakan. Vallahi uzaya bakar mı bakmaz mı? Çünkü bir aya bakanın tayı demek ki babası aya bakıyorsa oğlu da uzaya bakar. Bu gayet normal bir şey. Tolga Yıldız'la kuponlara yazacağız. Yine iyi hazırlıkları var. Çünkü daha sonra Altınoğlu Turgay'ım bir Berksoy temsilcisi Alican İnci ile start alacak olan bir safkanda en azından fena olmayan işlere sahip.
Daha sonra 7 nolu Uçan Hollandalı. Evet, meşhur Uçan Hollandalı nerede vardı? Karayip Korsanları'nda vardı. <laughs> Hepsi de bir şeyi çağrıştırıyor yani. Bir Koşan Efe temsilcisi bu safkanda Mahmut Turan'la bence yine iyi hazırlıklara kuponlara yazan ve son olarak da 5 nolu Oğuz Batu. Bir Eskişehir temsilcisi Nurettin Şen'le start alacak olan bu safkanda bir şans vermekte fayda var. 3, 8, 6, 7, 5 bu birinci koşuda sizlere önerdiğim safkanlar. Günün ikinci koşusu şartlı 5, 4 yaşlı Arapların 2100 metre kum yarışına geldiğimizde burada baktığım zaman 7 ve 9 nolu safkanlar ekürü 13 safkan arasında. Ben burada biraz riske gireceğim. En azından şu mesafede ve kum pist performansı çok hoşuma giden 5 nolu Baba Medet güzel bir formuyla bu Kaisberg'in temsilcisiyle bence Okan Gökçe ile bu yarışı kazanır. Sizlere banko olarak öneriyorum bu 5 nolu Baba Medet'i. Ben yine çok ekstra güzel bir yarış koşmasını bekliyorum çünkü. Günün 3. koşusuna geldiğimizde bir kısa vade 7, 3 ve yukarı İngilizlerin 1200 metre çim koşusunda burada 1 ve 8 nolu safkanları ekürü biraz kilo faktörleri tesir ediyor. Yoksa benim çünkü yazabilmem gereken atlar vardı ama örneğin 1 nolu Jetta'yı ben yazmak isterdim ama 64 kilo görünce inanın biraz bir adım, hatta bir adım değil, bir 3 adım geri atmak zorunda kaldım. Ben önceliği 6 nolu Birdello'ya vereceğim. Son iki yarışında güzel iki tane ikinciliği olan bu Luxor temsilcisi Mustafa Çiçek de bence en şanslı isim. Bir de yanına 2 nolu Hawking'i yazacağız. Bu Lionel temsilcisi Tolga Yıldız'la start alıyor. Bu safkan da biraz bahtsız at. Bir türlü birinciliğe ulaşamıyor. Bakarsınız bugün Bursa havası yarar bu safkana. 2 nolu Hawking'i de en azından kalitesiyle yazarız. 6-2 benim bu koşuda sizlere önereceğim safkanlar. Günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyanında ilk ayağı olan bu handikap 15. 4 ve yukarı Arapların 1400 metre kum yarışına geldiğimizde burada 13 safkan var. 10 ve 13 nolu safkanlarda ekürü burada arkadaşlar. Tabii ilk ayaklar olduğu için biraz zorlanıyoruz. Ben de biraz fazla at yazma geri diyorum. Bilmiyorum, ben genelde çok at da yazıyorum. Bazen riske girip tek de atıyorum biliyorum ama burada da amacım sizlere çünkü ikinci altılıya denk geliyor. Hem de birinci altında can damarı olduğu için mecburen at yazmak zorunda kalıyorum. Ben burada bir nolu Çetin Su ilk şanslı verdiğim isim. Alican İnci ile start alacak olan bu safkan inanın son 6 yarışına baktığınız zaman sürekli tabela içerisinde olan bir safkan, istikrarını koruyor. İyi durumunda, orijin de güzel, çalışmalar da iyi. Bence bir nolu Çetin Su ilk şansı isim verelim kuponlara, ilk at olarak kuponlara yazalım. Daha sonra 5 nolu Abher, Karaca 5'in güzel temsilcisi olan bu safkan bir yarışlar kazanmaya başladı. Ondan sonra bir geri adım attı ama bu safkan yine formunda. Son 3. günden sonra yine bir geri dönüş yapmaya başladı. Yani hazırlıkları yine iyi durumda. Halil Kaplan'la muhakkak kuponlara yazacağız. Bu safkan iyi bir safkan çünkü ıskalamayalım arkadaşlar. 5 nolu Habersiz oyun yapmayalım. Daha sonra 4 nolu Calibetay, Özgür Han temsilcisi Onur Öztürk'le start alacak olan bu safkan Kurtel arasından bir safkan ama bu inanın zor kazanan bir isim.
Bilmiyorum atın artık neyisinden kaynaklanıyor ama iyi bir kısrak olduğunu ben çok çok iyi biliyorum. Bugün bakarsanız bu şanssızlığını kırabilir. Çünkü safkanda o güç var yani. Hazırlık olarak da iyi. 4 nolu Calibite'yi yazalım. Daha sonra 7 nolu Sermanur. Bir Özgür Han temsilcisi daha burada safkan. Mahmut Turan'la start alıyor. Son yarışını kazanan formda bir isim. Bence kuponlara yazmakta fayda var. 3 nolu Efe Yürek. Zaman zaman etkili yarışları olan bir isim ama bugün bence eğer biraz da sahayı ıslak görürse inanın hiç hata affetmez. 3 nolu Efe Yürek Nurettin Şen'le kuponlara bence yazmakta fayda var. Dediğim gibi eğer yağmur varsa kesinlikle ihmal etmeyin. 3 nolu Efe Yürek ve son olarak da bu 9 nolu Mazlum Zülfikar'da kuponlara yazalım. En azından bir turbo temsilcisi hafif kilosuyla Mertcan Çelik'le start alıyor. Kum performansı da iyi olan bir safkan. Bence yazıp geçelim. 1, 5, 4, 7, 3, 9 benim bu dördüncü koşu için önerdiğim safkanlar. Günün 5. koşusunda handikap 14, 3 yaşlı İngilizlerin 1200 metre kum yarışına geldiğimizde burada 14 safkan var. 7 ve 10 nolu safkanlarda ekürü. Buradaki bizim tuttuğumuz safkanlara bakalım. Ama öncelikle şunu da belirteyim. Burası inanın yani dananın kuyruğunun kopacağı bir yer yani. Ben o şekilde anlatayım ki yani sizler anlamışsınız beni. Yani ucundan mı tutsak, ortasından mı geçsek, yani her türlü sonuca açık bir yarış. Onu belirteyim öncelikle. Yani burada bakmayın ben 5 at söyleyeceğim ama bana kalsa bir 5 at daha yazarım. Yani o bile beni tatmin eder. Çünkü zor bir ayak. Yani tuttuğumuz safkanlar haliyle bunların diğer atlardan 1-2 adım olsa ön planda ama ben yine de bu ayakta biraz fazla at yazmasını taraftarıyım. Öncelikle 3 nolu Modalı Güçlü Bey. Safkanın genel görüntüsü oldukça iyi. Bir hakim temsilcisi Bekir Mert Mırık'la en azından bu güzel performansıyla kumu da var, çimi de var bu safkanın. Bence ilk şansı bu safkana verelim 3 nolu Modalı Güçlü Bey'e. Daha sonra 2 nolu Lady Maya, bir mendil temsilcisi Muhammed Mir Bilgin'le start alacak olan bu safkanda bakmayın son 3 yarışta tabelaya giremiyor ama bugün bence uygun rakipler arasında biraz daha hazırlıkları daha iyi duruma geldi bu safkanın kuponlara yazalım. 1 nolu The Best Buse, bir Equinox Gulch gibi gerçekten iyi bir orijine sahip. Bu safkanda son 8. ölçü almasak genelde istikrarlı bir durumu var. İyi hazırlıkları var. Her ne kadar biraz rakipler ona biraz ağır kilolu gibi gözükse de bence iyi durumuyla kuponlara yazacağız. Daha sonra 5 nolu Ganimede, bir Bosporus temsilcisi Ali Alpagut'la start alacak olan bu safkan 228 gündür koşmuyor. Ama inanın şu son yapmış olduğu galabı yaparsa inanın bu at kenter yarış kazanır. Yani o kadar da net söyleyeyim ben size. Yeter ki o son galabın hakkını bu sahada versin. İnanın 5 nolu Ganimede uzak kazanır. O güç bu safkanda zaten var. Ama yeter ki yapsın. Safkanı bakmayın 228 gün ara verdi ama idmanlarda inanın rekor kırıyor. Bunu da belirteyim. Daha sonra da son olarak da 10 nolu Çakırdağlı Ekür avantajına sahip Nurettin Şen'le start alacak olan bu safkanda o da 119 gündür koşmuyor ama hem ekürü avantajına sahip hem de safkanda da önemli gelişmeler var. Bence yazması gereken isim. Hele bir de pisti biraz da ıslak bulursa inanın bu da daha iyi koşar.
3, 2, 1, 5, 10 benim bu koşuda sizlere önerdiğim safkanlar. Günün 6. koşusu bir Aknasip koşusu. Aknasip adına koşulacak olan bu kısa vade 7-3 yaşlı Arapların 1300 metre çim koşusunda 12 safkan arasında koşulacak olan bu yarışta gerçekten güzel yarış olacağını ben eminim. Aknasip kim arkadaşlar? En azından kısa bir <laughs> anlatayım bunu. Aknasip benim çok çok sevdiğim bir at. Bembeyaz bir at. En azından bunu da belirteyim. Genelde 3 yaşlılığında pek başarılı olamayan bir safkandı bu. Yani Aknasip'i açık açık öyle söyleyeyim. Bembeyaz bir attı. Ben hoşuma gidiyordu. Çünkü İstanbul yarışlarına koşuyordu. Ama ne zaman dörtlüye geçiş yaptılar, o zaman C grubundan başladı. İnanın C'de transit abartısı söylüyorum 100 metre, 150 metre farklarla yarış kazanıyordu. Tam C'den B'ye geçiş yapacaktı. Büyük bir açık yarışı vardı. O zaman tabii C'lerde, B'lerde, A'larda olduğu gibi açık yarışlar oluyordu. Celebulu Şahin diye bir ata geçildi ama ben o günkü yarışını hiç inanmadım. O gün kesinlikle bir şeyler döndü yani o yarışın içerisinde. Çünkü o at o ata geçileceğini sanmıyorum. Ama Celebulu Şahin kötü at mı? İyi attı. O da transit yarış kazandı ama ben o gün Aknasip'i geçeceğine inanmıyordum. İşte bir şekilde geçti. Sonra B grubuna koşmaya başladılar. İkisi birlikte B'ye çıktılar çünkü ikramiyelerine göre. Aknasip Celebulu Şahin'i eşek geçer gibi geçti. <laughs> Kusura bakmasınlar ama <laughs> geçti çünkü arka arkaya geçti hem de. B transit geçti. Hiç geçirmeden geçti. A'ya çıktı. A grubunda inanın hep açık yarışlar koştu. Hatta benim Seklavi 15 vardı bizde. Aknasip'le beraber koşma şeyimiz de oldu. Hatta bizim Seklavi 15'e de Halis Karataş bindi. <laughs> Onu da belirteyim. Ama Halis Karataş o zaman aprantiydi. Tabii bizim at B grubu atıydı ama açık yarış ve kısa vadeli bir yarış olduğunca üst grupta koşma durumu oluyordu. Bizim atlı da biraz bu Seklavi 15 kim derseniz bu Haberkanlar, Özancılar var ya, Özancıların atıydı. Yani o zamanlar daha Haberkan yoktu, Muska yoktu. Muska biz aldık hatta Hatay koşusunda kazandık. Ama Seklavi 15 starttan çıkarken Halis Karataş da artık heyecan mı yapıyor, ne yapıyorsa atın dört ayağı da kanlar içine geldi. Hatta öyle bir durum oldu. Neyse fazla bir şey yapmadım. Bir gün uygun bir şeyde en azından bu küçük anıları da sizlere anlatmak isterim. Yani çok güzel bir Aknasip'ti. Benim çok çok sevdiğim bir attı. Onu da belirteyim. Onun adına düzenlenecek olan bu koşuda ben 3 nolu tavus kuşuna vereceğim. Bu Berksoy temsilcisi İldem gerçekten orijin güzeli Murat Gündüz ile start alacak olan bu safkan. Kendi zaten aile atlarından birisi. Koştuğu gruplar belli. Normal şartlar altında bu yarışı rahatça kazanması gerekir. Yani ben normalde bu safkanı sizlere banko olarak önermek istiyordum. Ama sizlere tercih bırakacağım. Eğer bütçeniz düşükse veya bu safkana biraz daha eğilim varsa inanın 3 nolu tavus kuşunu bence tek atabilirsiniz. Çünkü bütün şartlar lehine gözüküyor. Kazanmaması için hiçbir neden yok.
Ama bu safkanın yanına at yazmak isterseniz o zaman kimi yazabiliriz? 4 nolu Derviş Bey. Bu Özgür temsilcisi Mustafa Çiçek'le en azından güzel performansı, iyi hazırlıklarla bence ilk ciddi rakibi olur. Daha sonra 6 nolu Ferit Baba. Bu safkana dikkat edin. Ferit yardımcıların kendi atları zaten, kendi yetiştirmeleri. Bu safkanın da iyi bir yarış koşmasını beklediğim için bence 6 nolu Ferit Baba'yla bir çarpı atabilirsiniz arkadaşlar. 3 nolu safkan dediğim gibi ben de birkaç adım da olsa ön planda, yani kazanması bence en normal sonuç olur. Ama ya at yazmak isterseniz 4 ve 6'yı ilave edebilirsiniz. Kusura bakmayın bazı konuları açıyorum ama en azından biz bizeyiz burada. Yani 1-2 dakikamızı da bize <laughs> ayırırsınız, sevinirim yani. Günün 7. koşusu handikap 15, 3 ve yukarı İngilizlerin 2400 metre uzun mesafeli bu yarışa geldiğimizde yine arkadaşımız demişti ya şablon olarak verirsem, işte ben de zaten anlatıyorum. Az önce de 3'ü alternatif banko verdim. Rakip yazmak istedim bunu. Burada da aynı şekilde yine şablon gibi veriyorum. Burada 4 nolu Lambuka triple bonusun güzel temsilcisi Onur Öztürk'le start alıyor. Son kazanmış olduğu 2200 metrelik mesafeli yarışı ben çok beğendim. Bayağı güzel yarış koştu. Zaten uzayan mesafelerin etkili bir atı olacağını belirtti. Ben bugün normal şartlar altında yine bu safkanın 4 nolu Lambuka'nın bir yarışı kazanmasını bekliyorum. Yine küçük ve risk sevenler için bence çok çok ideal bir banko adayı. Eğer bankomu başka yerde görmemiş olsaydım inanın bugün 4 nolu Lambuka'yı size tek olarak önermek istiyordum. Ama siz yine kalkıp bunu tek atıp benim banko olarak verdiğim atın yanına at yazabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey arkadaşlar. Siz de hangi stratejiye göre hareket edersiniz en azından onu belirlersiniz. 4 nolu safkan bende çok çok ön planda kazanması gerekir dediğim gibi. Eğer tek atamıyorsunuz kimi yazabiliriz? O zaman 8 nolu Bitlis İncisi. Ben son yarışını beğendim bu safkanın da son güzel ikinciliğini. Ve bir de 2 nolu Baba Muzo. Biraz ağır kilosuna rağmen yine istikrarlı bir safkan. Son iki tane yarışında güzel ikinciliği olan bir safkan. Bence bu Reyde Kafe'nin güzel temsilcisini de yazabiliriz. 4 nolu safkan normal şartlar altında benim ideal bir bankom. Hani alternatif banko artık ne isim verirsek at yazarsak da 8 ve 2'yi tercih edebiliriz. Günün 8. koşusu şartlı 1. 3 yaşlı Arapların 1200 metrelik çim koşusuna geldiğimizde burada 9 tane ilk defa koşacak olan yarışta ben burada bir risk aldım. Ama sizin hoşunuza gitmez, öbür ayakları tek atarsınız veya bunun yanına at yazarsınız, bir şey diyemem. Ama ben bu 8 nolu Tagor'un yarışlarını çok beğendim. Bir de Nancy Kibar gibi gerçekten yılların atçıların elinde hazırlık olarak iyi, galoplar iyi. Hani uzun zamandır da çalışmaları var. Bir Alta Ateş Kuşu orijinli, hani Ateş Kuşu da bir İbocan, gerçekten tam bir çim orijin. Bu 8 numaralı Tagor'u ben çok çok iyi durumuyla sizlere banko olarak öneriyorum. Artık tabii ilk kez koşuyor hepsi ama ben burada bir risk alıyorum. Eğer siz bunu atın yanına at yazarsanız, öbür tarafa tek atarsanız onu bir şey demem. Ama ben bugün 8-10 Tagor'dan çok şeyler bekliyorum. O yüzden sizlere banko olarak öneriyorum. Günün son koşusuna geldiğimizde şartlı 3, 4 ve yukarı Arapların 2000 metrelik çim yarışına geldiğimizde burada 14 safkan var. Ben önceliği Altınoğlu Hergele'ye vereceğim. Bersoy'un güzel temsilcisi Mustafa Çiçek'le start alıyor. En azından bugün uygun grupta bence ilk şanslı isim.
Daha sonra 8 nolu Malakka, bir Kazberg temsilcisi Halil Kaplan'la start alıyor. Yine istikrarlı bir safkan. Son 6 yarışın 4'ü zaten ilk 3'ün içerisinde. Arada bir 7-8 yapmış ama bugün uygun grupta koşuyor. 8 nolu Malakka'yı da ihmal etmeyelim. Daha sonra 1 nolu Yarissa, biraz ağır kilolu bir safkan olsa da iyi bir safkan. Masum Turan'la start alacak olan bir safkan en azından bugün uygun grupta koşuyor. Yazmamız gereken isim ve son olarak da 5 nolu Özgür Fatih. Bir Tamerinoğlu temsilcisi Nurettin Şen'le start alıyor. Aile atları zaten kendi safkanın şu andaki durumu, genel durumu oldukça iyi. Her gün aşama kaydeden bir safkan. Bence bugün 5 nolu Özgür Fatih'de yazıp bu ayağı 6-8-1-5 olarak geçebiliriz. Arkadaşlar benim bugünkü yorumlar bu kadar. Sizlere bol kazançlar diliyorum, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.